Ram Ram बोल सुआ Ram Ram, मीठी मीठी बाणी रे बोल सुआ Ram.
Anne, tuvaletim geldi.
Güzelim, hadi sen de gel. Peki, sen otur, ben Nandini'yi tuvalete götüreceğim kızım. Bizi burada bekle, olur mu? Ha?
Paro, sana kurabiye alayım mı?
Tatlılardan al. Biraz da tuzlu olsun.
Tuvaletin var mı? Acıktın mı? Börek alayım mı sana? Sen de seversin ha? Artık iyice delirdin. Bu söyleyeceklerimi sakın unutayım deme. Güzel kadınlar asla sadık kalmaz. Ne babalarına, ne kocalarına, ne oğullarına karşı, oğullarına karşı, oğullarına karşı.
Güzel kadınlar asla sadık kalmazlar.
Evet. Kimseye mi?
Evet.
Kelebek.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ।
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। हो दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। रहे क्यों रूठा रूठा तू मन बसिया, rang rasiya रंग जा रे रंग रंग दे सपनों में, rang rasiya rang rasiya, rang rasiya रंग जा रे रंग रंग दे सपनों में, rang rasiya rang rasiya rang rasiya रंग जा रे रंग रंग दे सपनों में, rang rasiya रंग जा rang rasiya रे।
Parvati, otur artık.
Rang rasiya rang rasiya rang rasiya.
Şu ana kadar izledikleriniz Rudra ve Paro'nun geçmişiydi. Her insan acıyı farklı şekilde yaşar. Bu hikaye sırf onların hikayesi değil. Sessiz ve meçhul başka bir karakter daha var. Birpur. Sanırım tam ucunda. Komşu ülkeyle omuz omuza. Bu küçük kasaba bin yedi yüz üçte güçlü hükümdar Digambar Singh Tejevar tarafından kurulmuş. Bu gördüğünüz yerse onun sarayı. Son derece göz alıcı ve ihtişamlı. Ülke haritasına baktığınızda bu kasaba Hindistan sınırları içerisindedir. Ama Birpur'da yaşayanlar için sınırın bir tarafı ile diğer tarafı arasında hiçbir fark yoktur. Eğer yeryüzünde kim en çok kimden nefret ediyor diye sorarsanız, Birpur halkının B S D'ye duyduğu dillere destan nefret cevabınız olurdu. B S D Baharat Suraksha Dal, Ama Birpur'un hikayesi sadece B S D'den ya da öylece uzanan kum tepelerinden ibaret değil. Birpur hayatlarında ilk kez burada karşılaşan Rudra ve Paro'nun da hikayesine tanıklık ediyor. Bu iki çocuğun kaderleri onları yeniden bir araya getirecektir. Hem de büyük bir fırtınayla.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।